Tuber Upload'ın Sezar'ın yeni videosu. Bakalım. Bakalım. Pitbull'larla Keko. Ya bu kurgu diyenler. Bu kurgu diyenler.
Şimdi kurgu değilse
Bence kurgu.
bir vefat var bu videoda yani.
Bence kurgu ya.
Bakalım izleyelim.
Bak izlemedim daha. Sezar'la da konuşmadım.
Ya Allah'ını şurada beni beni büyüt büyüt.
Sen ne yapacaksın kendini bu gösterme çabası, videolarda öne çıkayım, yayınlarda öne çıkayım. Herkes beni takip etsin, çato ben Instagram falan, ne bu ya?
Sağ olun Pati Bey, Allah razı olsun.
Hadi neyse ha.
Ürün yerleştirme. Sana bir şey attım, onu getirdim, onu bakacak mı?
Ona bakarız, birazdan yaparız onu. Kurgu değil mi? Let's go. O zaman ben şunu kısayım. Caner Bey sen de öbür tarafa çık kendine. Çatonun tarafına çık.
Pufu buraya alak, burası daha geniş. Niye orada sıkışacağız?
Ben cuvar edeceğim orada şimdi. Oğlum bence göt yemez ya kekoları köpekle kışkırtma yapma ya.
Arabadan mı atlıyor o?
Bence yemez abi buna ya. Bence yemez abi buna ya. Kurgu ya.
Bakalım izleyelim.
Abi kendini alsa nasıl kayak?
Bakalım. Video niye bu kadar çabuk bitti lan?
Nasıl geçti bu video? Biz yanlışlıkla ileri mi aldık videoyu?
Chat bu video niye bu kadar erken bitti? Ne oldu? Tuber Upload'ın Sezar'ın yeni videosu. Bakalım. Bakalım. Pitbull'larla Keko. Ya bu kurgu diyenler. Bu kurgu diyenler.
Şimdi kurgu değilse
Bence kurgu.
bir vefat var bu videoda yani.
Bence kurgu ya.
Bakalım izleyelim.
Bak izlemedim daha. Sezar'la da konuşmadım.
Ya Allah'ını şurada beni beni büyüt büyüt.
Sen ne yapacaksın kendini bu gösterme çabası, videolarda öne çıkayım, yayınlarda öne çıkayım. Herkes beni takip etsin, çato ben Instagram falan, ne bu ya?
Sağ olun Pati Bey, Allah razı olsun.
Hadi neyse ha.
Ürün yerleştirme. Sana bir şey attım, onu getirdim, onu bakacak mı?
Ona bakarız, birazdan yaparız onu. Kurgu değil mi? Let's go. O zaman ben şunu kısayım. Caner Bey sen de öbür tarafa çık kendine. Çatonun tarafına çık.
Pufu buraya alak, burası daha geniş. Niye orada sıkışacağız?
Ben cuvar edeceğim orada şimdi. Oğlum bence göt yemez ya kekoları köpekle kışkırtma yapma ya.
Arabadan mı atlıyor o?
Bence yemez abi buna ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla herkese selamlar. Arkadaşlar bugün böyle arabada giriş yapmak istedim. Arkadaşlar kekolar kışkırtmayı çok istiyordunuz. Biz de onlar gibi giyinip onlara şimdi böyle sevmedikleri, hoşlarına gitmedikleri laflar söyleyeceğiz ve sinirlendirmeye çalışacağız.
Çok zor oğlum ya.
Elimde tesbih, kafamda şapka. <laughs> Ya var ya, tam keko oldum yemin ediyorum var ya. Bir de polar molar. Paşa da arkada arkadaşlar. Paşa da gelecek.
Videonun içeriği şu olacak arkadaşlar.
Ya çok tatlı paşa ya.
Sato adamlarla konuşacak, anlaşamayacak bir konuda. Ya da gidip bunlara salça olacak. Ondan sonra çocuklar bunun üstüne geldiği zaman beni çağıracaklar. Ben geleceğim direkt.
Sezar'ın araba Mercedes.
Ha.
Ya.
Mercedes.
Merhaba.
Adam parayı vurmuş. Sezar yine kaptı parayı.
Paşa'yla beraber ben geleceğim. Orada tepkileri ölçeceğiz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ben söyleyeyim bunu. Keko dediğimiz arkadaşlar normal YouTube'da sırf böyle keşfete düşsün diye Keko yazıyoruz.
Algoritma.
Onun dışında aynen. Onun dışında yani Kekoymuş yok Kroymuş öyle bir şey yok.
Aslında hepsi düzgün.
Benim zamanında zaten 4-5 sene önceki resimlerime bakarsanız anlarsınız.
Elit.
Asıl Keko benim. <laughs>
Bakalım.
Bakalım.
Neymiş? Ben duymadım.
Ben de kekoyum dedi. 4-5 sene önce dedi. Ha, bunlar da taş gibi çocuksun. Ne?
O olur.
Ne o sayfası kapan lan çocuğun.
Hacklenmiş mi lan?
Lan?
Ne oldu ya?
Sen bir şey mi basıyorsun piç? Oğlum niye böyle oluyor?
Aa.
Ah.
Hecik.
Kaldırılmış olabilir diyor.
Heciklenmiş mi? Uy.
Hayır. Telefondan bak bakayım.
Nasıl lan?
Ben de bakayım.
Bir dakika. Söz var. Yıkın. Yo duruyor burada.
Telefonda aşağı inmeyi dene.
İniyor.
Biz mi hacklendik?
Oğlum biz bilgisayarda niye GG? Oğlum telefonda bir şey olmuyor. Bilgisayarda bozuluyor.
Yavaş yavaş inelim.
Buralarda keko değil. Ya normal çocuk. Ne? <laughs> Bunu bir alalım, lazım olur bize. Bunu bir al, bunu bir al. Bunu bir Discord'dan atayım size.
Evet.
Bunu bir al. Bunlar bize lazım, bunlar bize lazım. Bunları kullanırız biz.
Uy.
Nasıl ya? Bu Sezar mı? Bunları hep al Caner. Bunları hep al. Bunları biz kullanırız.
Bunlar lazım, bunlar lazım.
Bunlar ne oğlum? Sezar neymiş arası satayım? Buralar yine yakışıklı Sezar yani. Yine yakışıklı. Yine hala yakışıklı. Hala yakışıklı. Hala yakışıklı. Keko değil. Hala keko değil. Çocuk hep yakışıklı. Yani göbek deliği dekoltesi güzel sadece Sezar'ın burada. PUBG oynuyor. Oğlum bu çocuk ne zaman kekoydu? 4-5 yıl öncesi diyor.
Kaç yıldayızdır?
Daha iyi yakındır ya.
2019 diyor.
2019 az daha yeni bak.
Daha çok var.
Bu adamın kaç tane postu var?
Oğlum ne bileyim. 4-5 yıl önceki fotoğrafın yok ki Sezar.
Instagram'a etkileşim o tuttun.
<laughs> Sezar buraya. Sezar buraya. Sezar. Kardeşim.
Şimdi bu kadar arkadaşlar, iyi seyirler. Bu arada videoya geçmeden önce söyleyeyim, çok istediğiniz bir video vardı Ersin Yekin'e kışkırtma diye Paşa ile. Bu videoya 100.000 like bekliyorum. 100.000 like gelirse
Bugün canlı yayında 10.000 kişiyi görürsek Ersin Yekin'e kışkırtma yapacağım.
istediğiniz videoyu
Diego'yla. Evet, yalatacağım Diego'ya.
Evet. Nereye gidiyorlar acaba? Söyledi mi?
Ha?
Nereye gittiklerini söyledi mi?
Yok söylemedi.
Burası
Aslında bugün Mehmet Burak Şentürk kanalına attığımız videoyu Ersinlerle de çekebiliriz ha. Chat, Tugaylarla çektiğimiz videoyu Ersin'le de çekelim mi? Ersin, Sezar, bir de Meşin falan gelir.
Bahçe sıkıntısı olmayacak mı?
Yunus gelir.
Bahçe sıkıntısı olmaz.
Olmaz onlar da ayarlar ya onları.
Onlarda var mı bahçe?
Onların vardı bahçesi diye biliyorum ya.
Ya onlar gelir zaten ya biz gideriz.
Yapabiliriz böyle bir şey.
çekmedik çünkü camlar... Kanka yok yok, Sato gidecek.
Kanka bura nereye ya?
Biz yanlarından geçtik.
Bak.
Fazla dikkat çekmedik çünkü camlar filmli ya, içeri görmüyorlar.
Avcılar tarafında bir yer.
Sato gidecek yürüyerek. Önlerinden geçecek.
Sıkıntı mıkıntı çıkarmazlar değil mi? Şey yapmayalım.
Kanka yok yok, sıkıntı çıkarırlar.
Dikkat edelim.
Ama Ersin'e ağda yaptırmak biraz sıkıntı olabilir.
Vites kolda görüyorsun değil mi?
Oğlum ben gireceğim araya zaten ya.
Vites kolda görüyorsun değil mi?
Yukarısı zaten kanka.
Daha.
O zaman ne yapalım?
Kanka sen burada in direkt.
A180 muhtemelen.
Arabaya da bir yıkatın ya.
Vallahi arabaya.
Vallahi bu ne ya?
Benim araba tertemiz ya.
Arabaya da yak ya.
Vallahi benim araba tertemiz. Niye böyle ya? Ayıp ya.
Kanka sen çaktırmadan şey yap. O sol taraftan doğru git, o aralardan.
Tamam.
Gözükmeyecek şekilde. Geç oraya güzel bir şekilde yat.
Futbolisti izleyeceğim.
Görmesinler.
Tamamdır.
Tamam. Ben yavaştan gidiyorum.
Gazamız mübarek olsun.
Oğlum onları var ya atarım ha. Hadi gel. Kanka sen karşıdan git. Karşıdan git, görmesinler.
Çocuklar bir gülüyor ama.
Buyur. Ne? Neye bakın, ben bakmıyorum ki size. Ne?
Biliyorlar mı?
Buralarda oturuyorum, yeni taşındım.
Bilemedim.
Anlamadım. Yok kaybol. Ben baktım tanıdık mı diye baktım öyle kendime.
Ses çok az ya.
Burada tanıdık kimse var mı? Biz seni tanımıyoruz.
İşte ben de baktım tanıyamadım o yüzden.
Tamam da niye tip tip bakıyorsun?
Böyle kendime baktım yani, ne var bunda?
Bakamazsın. Burada her yaşına
Chat siz duyuyorsunuz mu?
Abicim tanımadığım için bakmışımdır. Ne oldu ki ya?
Tam da bakamazsın yani.
Biraz daha içecek versenize bana abi.
Burada her geçene bakamazsın.
Niye? Sebep?
Sebep öyle. Burada her geçene bakılmıyor işte.
Ses kayması olmuş.
Yabancıysan bakamazsın.
Tam bakmıyorum o zaman. Gidiyorum ben, tamam.
Tamam git hadi. Öyle bakma bak.
Ne oldu?
Yani.
Hayırdır, ne yükseliyorsunuz siz öyle?
Gel otur hele bir kimsin bir kendini anlat bize.
Ya çocuklar gülüyor oğlum.
Ya.
Abi gençler. Eyvallah. Geçen abi.
Kameraya bakan oldu mu?
Hayırdır?
Ben görmedim.
Peki bu arkadaş bize tip tip bakıyor sonra da caz yapıyor.
Ben canım isteyince her şeyi söylüyorum.
Tanıyor musun? Oğlum bekle sen bunu dövebilir misin lan?
Kim dövüyor ya? Tamam.
Dur bir Sezar gel. Sezar arayıp soracağım lan kurgum diye.
O gülmeyi ben sana göstereceğim. Sen.
Aa, atar yapıyor Sato.
Gel abi. Bana bir şey diyor.
Arabada. Yalnız arabada.
C180 mi lan bu?
Arabada hani.
Kaplatmış ya bir de.
Vallahi arabada sanki hani bir.
Allah Allah, ben orada arkada Eloğlu gibi kaldım ya.
Hani arabada sanki bir selamünaleyküm diyor yani ha.
Şşş, araba da araba ha.
Diyorlar la.
Kırmızı
Camı açsana, camı kapat.
Allah şükür ha.
kaliperler falan.
Tamam. Gel abi. Camını kapat, camını kapat.
Arabayla beraber mi geldiler?
Ha, bu arabayla geldi.
Ha geldi abi.
Sezar.
Şu.
Sato da arabayla indi.
Ne oğlum?
Ha sona geldi yani.
Beni niye çağırma lan?
Ben sonradan söyledim, geziyordum.
Ne oldu beyler hayırdır?
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır abi.
Ha.
Her şey hayır zaten.
Hayırdır kardeşim yemin hissediyorum.
He, ben
Şu çok yükseliyor.
Ne oldu?
Şu.
sana hayır, sen gel buradan mahallemize.
Dur lan dur dur.
Aha.
Gelsene sen gel gel. Gel buraya gel.
Lan.
Oğlum bak.
Ya çok ses kayması var.
Lan dur sen çekim rahat.
Gel buraya. Gel buraya. Hayırdır lan? Gel lan buraya.
Aleykümselam, hoş geldin. Aha. Aha.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Hayır. Ne oldu ha? Şimdi ne yapacaksın?
Ya bu gülüyor. Burada köpek saldıracak. Bu da gülecek burada.
Şimdi ne yapacaksınız?
Tabii sonra.
Şunu tut, şunu tut oğlum. Şunu tut. Ben al şunu tut. Al. Gel paşa gel. Gel.
Sato da korkuyor.
Sato daha çok kork.
Sato potansiyeli biliyor çünkü.
Paşa gel. Bekle.
Hiç görmüyorum lan.
Kalası nerede? Kalası nerede?
<laughs> Sopa almaya gidiyor.
Gel yukarıda konuşalım. Sen olsun kardeşim. Kim? Çok meraklı. Rollenme lan sen Hayırdır oğlum?
Sen fazla rollenmişsin ha.
Baba gibi Adana 01 izlemiyoruz lan.
Patlatıyorum. Patlatıyorum, patlatıyorum.
Oğlum dur lan çekil.
Ben neredeydim? Ben yürüyorum, kırıyorum.
Erkek ya erkek.
Abim geldi senden.
Arayacağım lan Sezar'ı, kurgu mu bu diye.
Çıkarayım mı?
Oğlum. Ya bu gerçek olsa herif silah çekse anasını satayım. Sıkıntı yani.
Şeyde özür dilesin.
Ne yapıyor? Arkadaşım arıyor.
Ne? Çağır lan arkadaşlar. Koy köpeği koy
Tek tek. Erkek
Baksana oğlum, bu mümkün mü?
tek tek.
Tamam.
Ya geç geç. Futbolist bu arada.